Bu videonun kahramanı Mithat oldu. Hep bunu çektim. Kırk bacak mı? Kırk ayak. Aman dikkat. Yavaş yavaş finish'e geliyoruz. Yolculuğumuzun son bölümüne. Şuradan geç ya, şuradan geç. Bayağı oldu. Burada ağır bir sel geçti. Böyle birikim yaptı. Bu ağacı bilerek birisi kesmiş. Devrilme değil. Sonra da alamamış ya da kışa doğru alacaklar bunu. Birisi bilerek kesmiş bunu.
Bunlar bunlar ya.
Kum değil mi?
Doldum abi. Hem de 10 numara.
Hem de nasıl ele ele kullan. Ama araç girse toplayacaksın.
Sel oldu ama sel buraya etki yapmadı ha. Yani barajın yüzünden etki yapmadı. Yani baraj taşmıştır.
Belki de. Barajın üstünden doğru gönderdi.
Yani gönderdi ama buraya o kadar etki yapmadı. Normal buraları tertemiz yapması lazım. Hiçbir şey kalmaması lazım.
Var mı barajda daha?
Aslında.
Orayı acayip yapmış ama. Bak buraları dağıtmış iyice. Burada mola verelim mi?
Burada az kaldı ya.
Orası sıcaktı. Burada mola verelim.
Orada ağaçlar var.
Sel buraları tahribat etmiş hep.
He?
Buralar hep tahribat etmiş sel. Al. Şunu kırmak lazım. Gördün mü? Şunu kırmak lazım. Bu burada dursun, aklımızda olsun. Bunu kırmak lazım.
Alçı mıymış?
Bilmiyorum, içinde bir şeyler çıkabilir. Hep kireçlenmiş.
Bak o dediğim yer bak ha burası. Ha bu vadi bak. Bu vadideki bu vadiden geliyor şeyler bak abi. Görüyor musun abi?
Hı hı.
Siyah siyah olanları.
Oraları bir şey yapmak lazım aslında. Orada da bir gün hazırlıklı geliriz. Burada kamp. Allah! Kampı burada kurarız. <clears throat> Evet arkadaşlar, yolumuzun sonuna geldik. Burası Dinamo. Benim <clears throat> yüzmeyi öğrendiğim yer burası. Su seviyesi çok düşük burada, aşağısı güzel yüksek. Şimdi biraz burada takılacağız biz. Takıldıktan sonra düz yoldan geri dönüş yapacağız. Videoyu birleştirip bölüm bölüm yaptım. Birleştirip sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Hadi iyi bayramlar. Tüm arkadaşlara iyi bayramlar.